Ya Vedat ya beni işe al. Hadi ya, işsiz kaldım ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hadi Vedat.
Sen taksiciye şey yaptın.
Ya şu çocuğa işe al ya Vedat ya hadi.
Aynen aynen şu çocuğu işe al ya.
Evet hadi ya. Ya hadi Vedat, hadi Vedat.
Evet.
Yine çaycılık yapayım. Başka meslek yapamıyorum ben.
Tamam. Tamam hadi.
Hadi Vedat.
Hadi gel. Tamam gel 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 hadi işe girdin.
Bir de zam alabilir miyim?
Hayır. Zam alamazsın.
Ama maaş.
Yok. Maaş alacaksın ama zam almayacaksın.
Ha. Ya of ya, tamam ben gidiyorum çay yapmaya.
Bu arada Hasan nerede kaldı? Evet Hasan.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Evet efendim, neresi? Hmm, tamam efendim. Var. Ee, sıra normalde. Can, Can sıra sende.
Ben gideyim mi?
Sen dur, Hasan gitsin. Sen bir dahakine gidersin. Ha-
Kızlar, o zaman altınları alayım. Kızlar, altınları unutmadınız değil mi? Evet evet. Ee, altınları alayım artık. Bir şey diyeceğim Irmak. Ha, söyle Gül. Ben altın almayı unutmuşum. Ya Gül ya of. Kızlar ben bir altın almaya gideyim ya. Of tamam Gül. Aa, beni arıyorlar. Alo? Ne? Nasıl? Tamam tamam. Kızlar. Efendim Irmak. Ha bir şey soracağım. Ne olmuş? Ee, benim evime bomba koyulmuş.
Hmm, evet efendim. O Irmak sen misin?
Evet benim. Bizim evde bomba var.
Vedat. Ne olmuş?
Irmağın evine bomba koyulmuş. Ne? Ee, s- Sadece Irmak değil, Gül hariç herkes oradaymış. Ah be Vedat. Oh be Vedat. Bütün hanımlar oradaymış. Gül hariç. Yok öyle demek istemedim. Nereye gidelim?
Polonezköy.
Ne kadar da güzel bir kız. Evet efendim, sonra ha komiserim. Tamam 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 tamam. Ne olmuş? Bomba var durakta, panik yapmayın. Şimdi ne yapacağız?
Oh be, sonunda şu altından da kurtuldum ya. Bir daha unutmayacağım ya bu altını. Kızlar ben bir Gül'ü arayayım. Evet ya Irmak. Aa. Alo Irmak. Ne? Tamam tamam. Ay yine kim arıyor acaba? Alo? Ne? Komiserim. Ben nerede duruyum? Tamam. Ay hemen Hasan'ı aramalıyım. Alo Hasan. Sakın durağa gitme.
Tamam.
<laughs> Şey ben burada ineceğim de.
Tamam.
<laughs> Hey sakın girmeyin buraya. Neden? Neden? <laughs> Hemen bir şeyler yapmam gerek. Of.
Sakın gelme oğlum.
Tamam.
Evet artık işiniz şey bombayı çözmeye geldim. Ya niye buraya geldin ya?
Şimdi siz bir buradan çekilin.
Senin yüzünden iyice öleceğiz ya.
Vedat sen buradan çekilsene.
Sizce hangisi?
Kırmızı.
Kırmızı mı, sarı mı, mavi mi?
Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi, mavi, kırmızı. Kırmızı kes. Kırmızı.
Tamam. Kırmızıyı keseceğim. İnşallah doğru kesebilirim.
İnşallah.
Bu arada bu zaman ayarlı. Biraz zamanımız kaldı. Tamam. Hallettim. İnşallah patlamaz bomba. Ben şu bombayı götüreyim bir.
Kızlar tehlikede.
Bombayı imha ettim.
Bombayı attın ama kızlar tehlikede. Hadi oraya gidelim.
Tamam.
Aynen hadi.
Hadi arabalara atlayın.
Hadi sevgililerimizin yanına. Tamer, oğlum sen burada kal. Tamam. Erkekler kurtuldu. Yani uzun versiyonu varsa daha rahat olur. Daha bizden baş. Kızlar. Kızlar, erkekler kurtuldu.
Kızlar ben geldim. Hasan niye geldin? Hasan niye geldin? Şimdi bunu imha etmem lazım. Şimdi kızlar bana söyleyin. Hangisi? Hangisini keseyim? Mavi, sarı, kırmızı. Bence kırmızı, kırmızı, mavi, sarı, mavi, sarı, kırmızı. Tamam, kırmızıyı kesiyorum. Bu arada bu zamanlayıcıymış. Bakayım. Tamam, kestim. Şimdi bunu çöpe atabilirim.
Of ya. Kankalar üzerimizden bayağı olay geçti. Aynen ya. Şey oldu neydi? Ee, bu kadar bomba olayları yorulduk ya. Aynen aynen. Yorulduk aynen aynen. Alo evet. Kaça durak efendim? Hı, evet efendim tamam. O adres mi? Tamam. Hı. Sıra can veren sizde iki tane müşteri var. Hadi siz gidiyorsunuz. Hadi biz gidelim ya. Aynen aynen hadi. İnşallah güzel müşteri çıkar. Hmm. Hmm, telefon çalıyor.